Haliliye ilçesinde hafif ticari araç ile otomobilin çarpıştığı kazada iki kişi hafif yaralandı.
Kaza akşam saatlerinde Haliliye ilçesine bağlı Ahmet Yesevi Mahallesi Açıksu Caddesi üzerinde meydana geldi.
Ben şimdi baba arabanın yerinde olsaydım Allah kimseyi göstermesin.
Edinilen bilgiye göre sürücüsünün ismi öğrenilemeyen hafif ticari araç sola dönmek isterken karşı yönden gelen otomobile yandan çarptı. Meydana gelen kazada iki kişi hafif yaralandı.
Çağırdınız mı?
Çekici geliyor geliyor.
Onu kenara alın.
İhbar üzerine olay yerine çok sayıda sağlık ve polis ekipleri sevk edildi.
Yeter. Tamam.
Sağlık ekipleri yaralılara yaptığı ilk müdahalenin ardından Balıklıgöl Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Acil serviste tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.
Ben eğer o
Öte yandan polis ekipleri kazayla ilgili soruşturma başlattı.
Çekici çağırdınız mı?
Çekici geliyor geliyor.
Onu kenara alın.
Sen direksiyona geç, bunu bırakalım.